Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi sekiz Aralık Pazartesi günü altın kısa vadeli analizlerimize devam ediyoruz. Cuma günü kaldığımız yerden. Evet, Cuma günü piyasalar yurt dışında kapalıydı ama ülkemizde e, dolar T L hareketlilik gördüğü için arkadaşlar burada e, işlem görmeye devam etmişti gram tarafında. Şimdi günümüzdeki durumu bir değerlendirelim arkadaşlar. Cuma günü en son neler konuşmuştuk onu bir hatırlayalım. Burada en son söylediğimiz notlar burada duruyor. E, ons altında bin sekiz yüz yetmiş üçten yükseliş trendine e, girdik demiştik. Hedef bin sekiz yüz seksen beş bin sekiz yüz doksan bölgesi ilk olarak. Destek bin sekiz yüz yetmiş bin sekiz yüz altmış, e, bunları okumaya gerek yok. Gram altında düşüş devam ediyor. dört yüz altmış T L altında kal-, kaldıkça da düşüş devam eder. Destek dört yüz elli altı dört yüz elli üç demiştik. E, direnç de dört yüz altmış dört yüz altmış beş. Şimdi arkadaşlar biz e, öncelikle e, hafta sonu yaptığımız bir uzun vadeli ve orta vadeli arkadaşlar burada analizler vardı. Onları kısaca bir hatırlayalım. E, altın onsta bin dokuz yüz yirmi potansiyeli devam ediyor diye konuşmuştuk. Bakın burada yazdığımız özetler var. E, ons aylıkta düşüş trendi devam ediyor ancak bin sekiz yüz doksan beş ve bin dokuz yüz üzerine atarsak rahatlarız diye konuşmuştuk. Aylık bazda e, önemli bir noktadayız. Bakın şöyle bir çizgi çekmiştik. Bu da önemini halen koruyor arkadaşlar. Onu söylemek istemiştim. Ee, burada da dediğim gibi bin dokuz yüz yirmi potansiyeli halen e, mevcut. E, ons ay haftalıkta ise yükseliş trendi bin sekiz yüz elli üzerinde kaldıkça devam demiştik. Çünkü haftalık bazda bizim yükseliş trendinde olduğumuzu anlatıyorduk. Bakın şöyle bir e, grafik vardı. Şunu birazcık daha düzeltirsek. Bakın gördüğünüz gibi e, eğer şu noktayı baz alırsak yine biz bu haftanın tepe noktası bin dokuz yüzleri görmüş olduk. Dolayısıyla bu bin dokuz yüz yirmiler halen aylık bazda mevcut olsa da bin dokuz yüzler bize direnç gösteriyor. Ve günlük baza bizim artık günümüze dönersek de e, ne demiştik arkadaşlar? bin sekiz yüz seksen beş ve bin sekiz yüz doksan bölgesine doğru bir yükseliş olabilir. Bakın şöyle bir yükseliş hareketi olabilir ama burada dikkat etmeniz gerekiyor. Burada e, sıkıntılı bir bölge var. seksen beş ve doksan bölgesi arasında diye konuşmuş, konuşmuştuk. Onun üzerine çıksak da bakın bin dokuz yüzlere kadar gittik ama orada tutunamayıp tekrardan bin sekiz yüz yetmiş sekizlerde şu an geziniyoruz. E, halen yükseliş trendi devam ediyor mu arkadaşlar derseniz evet devam ediyor. bin sekiz yüz yetmiş üç üzerinde kaldıkça e, yükseliş hareketi e, ben devam edeceğini düşünüyorum ama burada e, bin dokuz yüz tarafında bir direnç olduğu aşikar. Onu da söylemek zorundayım. Dolayısıyla çok fazla uzatmadan bir beş saatliğe de bakalım.
beş saatlik bazda arkadaşlar düşüş trendine e, girdik burada, onu söyleyeyim size. Bakın şöyle bir e, bin sekiz yüz elliden başlayıp bin dokuz yüze kadar giden şu yükseliş hareketi bitmiş, aşağı doğru desteklere gidiyor. bin sekiz yüz yetmiş beşlerde tutunmaya çalışacaktır. Orası kırılırsa bin sekiz yüz altmış altıya gider. Bu durumda da günlük bazda düşüş trendine girme riskimiz artar diye düşünüyorum. beş saatlikte bin sekiz yüz yetmiş beşlerin üzerinde kalmasına e, takip ediniz arkadaşlar. Oraya önemli olacak. Şimdi burada özetimizi yapalım. Sonra da grama geçelim. Ons altın bin sekiz yüz yetmiş üç üzerinde kaldıkça yükseliş trendine devam eder. Destek bin sekiz yüz yetmiş, bin sekiz yüz altmış, bin sekiz yüz elli. Direnç <clears throat> bin sekiz yüz seksen, bin sekiz yüz doksan ve bin dokuz yüz. Arkadaşlar zaten bu üç direnç de bizlere e, gerçekten direncini gösterdi. Şimdi bunu kaydedeyim. Sonrasında da gram tarafına geçebiliriz. Öncesinde bir en son sinyalleri göstermemiş olabiliriz. Ons altın tarafında e, sinyal tablomuzda bin sekiz yüz yetmiş üçten yükseliş tarafına geçtiğimizi e, teyit, teyitlemişti analiz sistemimiz ve bin sekiz yüz ellilerden bin dokuz yüzlere kadar yükselmiş durumdayız ve halen devam ediyor ama artık burada birazcık sıkıntılar oluşmaya başladı. Buna karşın bin sekiz yüz yetmiş üçler burada son stop loss noktası olarak ben görürüm. E, benim eğer burası e, yükselişin başladığı noktaysa burası da ayrıca dediğim, demin de söylediğim gibi burası stop loss olarak konuşurum ve düşünürüm arkadaşlar. Tekrardan gram sinyallere geçelim ve sonrasında e, gram analizine bakalım. dört yüz altmış beşten en son düşüş tarafına e, analiz sistemimiz sinyal oluşturmuştu. Bakın ondan sonra şöyle bir düşüş kanalı içerisine girdik ve dört yüz kırk yedilere kadar düşmüş durumdayız. Şu anda dört yüz kırk sekizlerde geziniyoruz. Hareket zayıf. Bunu da birazcık detaylarına girelim. Şimdi burada haftalık ve aylık bazdaki durumu da değerlendirelim. Bir sürü not yazdık dün. Aylık bazda yirmi dört, pardon bu yanlış tarafı açtık arkadaşlar, özür diliyorum. Evet. Burası olacak. Evet. Aylık bazda arkadaşlar düşüş trendi devam ediyor demiştik. Destek dört yüz kırk dört yüz otuz diye yazmıştık. E, neredeyse oralara gelmek üzereyiz. Direnç dört yüz altmış dört yüz yetmiş. Gram haftalıkta da düşüş trendi var demiştik. dört yüz altmış sekiz altında kaldıkça bu trend devam eder. Yani aylık bazda düşüşteyiz, haftalık bazda düşüşteyiz, günlük bazda düşüşteyiz arkadaşlar. Gram altın tarafında onu size söyleyeyim. Yani kısa vadede düşüşteyiz, orta vadede düşüşteyiz, uzun vadede düşüşteyiz. Ve arkadaşlar dün veya ondan önceki günde söylemiştim. Şöyle bir bel verme hareketi var demiştik. O bel verme hareketinin destek noktası e, ikili dibe doğru do- gidiyor diye konuşmuştuk. Orası da dört yüz kırklardan geçiyordu ve oraya doğru evrilmeye başladık arkadaşlar.
Bakalım eğer dört yüz kırklar görülürse o noktadan sonra bir toparlayabilecek mi? E, ondan sonrasında değerlendiririz ama şu an hareket zayıf gözüküyor. Daha e, birazcık daha gidecek yeri varmış gibi gözüküyor. O noktada dediğim gibi dört yüz kırklar e, çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Ve dört yüz e, kaç demiştik? dört yüz altmış T L demiştik. E, ve, ve şimdi de arkadaşlar ben dört yüz elli beş T L'nin altında kaldıkça bu düşüş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Bir de beş saatliğe bakalım ve sonrasında videomuzu yavaş yavaş tamamlayalım. Evet, beş saatliğe baktığımda burada hareketin e, birazcık daha devam edeceğini gösteriyor. dört yüz kırk beşlerde bir miktar soluklanabiliriz ama burada e, dört yüz kırk potansiyeli de var arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. İlla yerine gelecek diye bir şey yok ama dört yüz kırk beşler e, ben e, çok zor olmadığını düşünüyorum. Yani zaten üç T L var. E, dört yüz kırklarda e, önceden iğne atmıştık. O yüzden oralarda görülme ihtimali var. E, bir de şunu söylemek istiyorum. Bakın kapanış noktaları önceki iki gün boyunca burada şöyle olmuştu. Yine dört yüz kırk sekizlere geldik. Burada tutunmaya çalışıyoruz. E, dolarda da yedi kırklar e, destek olduğu için bize yedi otuz dokuz civarında bir destek var. Orada da oldukça dip noktalara geldik. E, ons altın burada aslında bu noktadan sonra belirleyici olacaktır. bin sekiz yüz yetmiş üçlerin altına gelirse bu dört yüz kırkların altına, dört yüz kırklara doğru bir hareket eder. Ama bin dokuz yüzlerin üzerine çıkarsak o zaman toparlamaya başlayacaktır diye düşünüyorum ben. Evet, özetimizi yapalım ve videoyu da bir tamamlayalım. Gram altında düşüş trendi günlükte devam ediyor. dört yüz elli beş altında kaldıkça destek dört yüz kırk beş dört yüz kırk, direnç dört yüz elli, dört yüz elli beş, dört yüz altmış arkadaşlar. Önceki destekler bize artık direnç olduğunu düşünüyorum ben. Ee, bu şekilde maalesef e, altın tarafında elinde altın bulunduran için e, çok iyi bir durum gözükmüyor. E, o açıdan da artık e, önceki dip noktalarını test etmeye doğru gidiyoruz. dört yüz kırk beş ve dört yüz kırk T L olarak. E, evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar.